Ey nida neydi? Nida sözcüklerinden biri Allahümme, Ya Rab, Ya Rabbel Alemin. Bunlar hep nida. Sesleniş yani. Sesleniş. Ona nida edene kendisi karşılık verir. Allahu Teala diyor ya, yok mu benden bir şey isteyen? Yok mu günahlarının affını isteyen, onun günahlarını affedeyim? Yok mu rızık isteyen, rızıklarını vereyim? Yok mu sıkıntısı olan, hastalığı olan hastalığını gidereyim, sıkıntısını gidereyim? İşte nida etmek gerekiyor Allah'a.
Kuru kuru münacat etme diyor yani. Nidada bulun diyor.
Yani münacat da edeceksin. Nida da yani ey Allahümme diyerek bu nidayı da zaten bakın İbn Arabi Hazretleri mi diyordu? Yok, hayır. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri Ruhul Beyan'da ifade etmişti. Allahümme bir cihetten Allahümme derken ey Allah'ım manasına gelen bir nidadır. Bir cihetten bu ismi azamdır dedi. İsmi azamdır. Yani duaya başlarken Allahümme diye başladığı zaman kişi bu bilinçle, bu idrakla bir nevi ismi azamla başlamış oluyorsun yani. Bu nida ile başladığında.
Bütün isimleri kapsadığı için.
Tabi. Allahümme, ey Allah'ım, Türkçedeki karşılığı ey Allah'ım böyle dua et diyor. Bu da bir ismi azam hükmündedir diyor. İsmi azam bir tane tek bir şey değil. İsmi azam kişinin Allah ile olan bağına göre Allahümme dersin ismi azam olur. Ya Hak dersin ismi azam olur. Ya Rahman ya Rahim dersin ismi azam olur. Ya Rab dersin ismi azam olur. Değişir yani bu. Senin o andaki Allah ile arandaki irtibatın, samimiyetin ve muhabbetine göre o an neyi zikrettiysen o isim ismi azam olur. Onun için ismi azam tek bir isim olarak aramamak lazım. İsmi azam saklı. Kim o frekansı yakaladıysa o kişinin zikrettiği hangi isim olursa olsun ismi azamdır o. Yeter ki o mesele frekansı yakalamak. Mesele bir ismi zikretmek değil. Frekansı yakalamak. Allah ile o ünsiyeti kurmak yani. O yakınlığı kurmak. Kur'an için ismi azam zuhur etmiştir, gerçekleşmiştir yani.